Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Sky, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ben alt hesap çekilişi yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Ben kendi alt hesabımı çekilişe koyuyorum. Çünkü arkadaşlar ben YouTube çünkü arkadaşlar ben bir keresinde YouTube'da dolaşırken bir tane YouTuber bir kendi bir tane Brawl Stars hesabını birisine hediye etti çekiliş yoluyla. Ben de neden ben de yapmayayım dedim ve şu anda görüyorsunuz ki ben de kendi alt hesabımı sizlere vereceğim. Aslında ben bunu aslında ben alt hesabımı gösterip bir de, de kostüm de alacaktım, Galaxy Fırtınası Lola kostümü. Fakat şimdi bugün sabah ben video yaptığımda ablam yüzünden video mahvoldu. Hatta ben sırf bu yüzden kaç saat ağladığımı bilmiyorum. Fakat ağladım. Onun dışında arkadaşlar ben de böyle açıklayayım dedim. Dedim eğer çekilişte katılmak istiyorsanız ilk olarak bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp üstüne bir de yorumlara Instagram'a adresinizi yazarsanız çok sevinirim. Hem olmadı annenizin veya babanızın Instagram'a adresini de verebilirsiniz. Oradan da size size ben I D'leri vermek istiyorum. Eğer bu video eğer eğer bu alt hesabı bu merak ediyorsanız arkadaşlar, alt hesabı ta, ta, ta çok az karakter olmasına rağmen çok iyi kostümler var. Buna ankette seçtirdiğim Team Galaxy Fırtınası Lola dahi dahil. Yani o yüzden de lütfen çekilişe katılırsanız çok sevinirim. Yine Instagram adresi gerekiyor. Çünkü ben ben o o alt hesabımın I D'sini sizlere öyle vereceğim arkadaşlar. Ve ayrıca eğer kazanana ulaşmak için de tabii sırf bir Instagram adresi de lazım. Yani o anlamda yani Instagram adresi çok önemli. Onun dışında video, onun dışında her zamanki gibi videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız nasıl kabul edir. Ha bir de, de eğer ha bir de eğer yorumunuza eğer bir yanıt geldiyse siz sizi seçmişimdir demek. Yani eğer her kalp emojileri falan filan yürü kordu bilmem ne e, şirin gösteren emojiler varsa sizi seçmiş şimdi. O yüzden o yüzden çekilişe katılmayı tekrardan unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.